Ustalarım merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biz Aral Hırdavat olarak, Aral Pnömatik olarak biz komple dükkan yani sıfırdan biz dükkan kuruyoruz. Burada gördüğünüz bu liftler sıfır liftler. Sıfırdan dükkanlar kuruyoruz. Ama aynı zamanda da kapatan dükkanlardan komple ekipmanlarını, her şeyini, yani bize geliyorlar ustalar, diyorlar ki ben dükkanımı kapatmak istiyorum ya da bu ürünleri satmak istiyorum diyorlar ve biz bunları ikinci el olarak alıp satışını yapıyoruz. Şu anda da biz bu yenilerde şu an Eylül'ün 24'ü, 25'i biz yeni bir dükkan aldık. Burada bu malzemeleri size tek tek göstereceğim. Burada gördüğünüz 1,5 metre tezgah, 3 çekmeceli bir tane mengenemiz, 200 litre kompresörümüz. Bakın bizim verdiğimiz, bizim bu sattığımız ikinci el ürünler, bizim komple lift tamirimiz, kirko tamirimiz, havalı el aletleri tamirimiz var. Ve burada gördüğünüz bütün ürünler kontrolden geçiyor ve sıkıntılı olan ürünler tamiri, bakımı yapılıp öyle satılıyor ikinci elde de. Tezgahımızı söylemiştik, 1,5 metre tezgahımız, 3 çekmeceli, 200 litre kompresörümüz. Şimdi burada bir tane yerli imalat, bir tane 2 metre kalkan şu gördüğünüz lift 3,5 ton, 2 metre kalkıyor. Ünitesi burada ve bu lift katrişlidir. Yani bu liftin üzerine arabayı koydunuz, hortuma baltayı vurdunuz, bu lifte araba düşürmez. Emniyetlidir, yani katriş emniyetlidir. Bu liftimiz yani gördüğünüz gibi tertemiz. Yani yaklaşık 4 ay 5 ay kullanılmış ürünler. Şimdi buradan geçiyorum. Biraz hızlı geçeceğim. Yani sizi de sıkmak da istemiyorum bu videoda. Şöyle boş takım arabası. Bakın şurada bir tane takım arabamız var boş. Burada kilitli. Kilitlediğiniz zaman gördüğünüz gibi açılmıyor. Bir tane yağ boşaltma tankımız var. Bir tane şanzıman yağ turumuz. İki tane şanzıman kirkomuz. Sonra bir tane motor askımız var. Amortisör çektirme. Burada özel tamircilerin kullandığı özel aparatlar. Bir tane sentilimiz, hızlı hızlı söylüyorum. Renault tapı anahtarımız, Multijet filtre anahtarımız, Renault yağ filtre anahtarımız. Burada gördüğünüz tornavidalar, kirkomuz, lokma tornavidalar, E takımı, sonra Torx tornavida takımı, iki tane levye, bir tane T kol, şu boru anahtarı, kerpeten. Sonra geçiyoruz bir tane büyük ekipman grubundan bir motor calaskalı, bu bir tonluk calaskalımız. Evet, 6'dan 32'ye kadar İzeltaş'ın anahtar takımı, 6'dan 32'ye kadar İzeltaş'ın kombine anahtar takımı. Sonra burada şurada gördüğünüz pense grupları, kelepçe pensesi pahalı bir şey. Ondan sonra otokontrol kalemi, cırcırlı anahtarlar, bir tane rekor anahtarımız, T kolumuz, 22'ye kadar bu. 6'dan 22'ye kadar yıldız anahtar setimiz, alyanlarımız, mıknatısımız. Şurada gördüğünüz 4-5 tane şarjlı lamba var. Belki bir tanesi iki tanesi çalışmıyordur ama onda burada o da. Bir tane yatma tahtası, 2 ton alçak şase, bakın şöyle şu şekilde kalkıyor. Şöyle kaldırıyorsunuz. Şöyle indiriyorsunuz. Alçak şasedir. Bunu da bir görmenizi isterim.
Bu 2 tonluk alçak şase kirkomuz. Yatma tahtamız, 3 tek çekmeceli, 3 katlı sehpamız, şarjlı matkabımız, kumpas, bijon anahtarı, yağ filtre setleri, 2 tane hortum, 2 adet hava tabancası, bir tane cırcır, 8, 10 ve 13 T mafsal, ayrıyetten de 1.4 T mafsal. Buna istediğiniz lokmayı takabiliyorsunuz. Bir tane Gefo Alman malı antifriz bombası, mazot tabancası. Bu mazot tabancasının şeyi yok. Bir tane mazot tabancası ayrıyetten veririz. Tel fırça, silikon tabancası, E-lokma takımları. Şurada gördüğünüz E-lokma takımları. Fren itme. Gördüğünüz gibi 1.4 1.2 komple uzun lokmaların olduğu lokma takımı. 4 tane sehpamız, takviye kablomuz. 2 adet burada, 2 adet, 3 adet aparatımız var. Birisi 1.6 Megane. Şu aparatı da biliyordum ama hatırlayamadım şu anda. Burada yine FSI'lerin, TCI'lerin var. Yine burada FSI sente alma, FSI sente aparatı. Rot kolu sökme aparatımız, bakın görün, çok da kullanılmamış. 40 parça tor setimiz, 3 tane 4 tane çekicimiz. Havalı cırcırı söylemiştim, 2 tabanca havalı cırcır. Bir de gördüğünüz gibi PCL'nin bu yaklaşık 8-9 bin liradır bu hava lastik şişirme, profesyoneldir. Gerçekten PCL'nin çok iyi bir mal bu. Bir de bu var. Şimdi burası komple, bakın burayı biz komple aldık. Tabancalarımızı kontrol ettik, kirkomuzu kontrol ettik, diğer bütün ekipmanlarımızı kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece yani şurada gördüğünüz komple sette belki bir tane iki tane şarjlı lamba çalışmıyordur. O kadar. Burayı komple, burayı yani şu anda böyle bir seti toplamak isteseniz, yani sıfırdan gelip bunu, yani burası da yaklaşık 4 aylık 5 aylık bir servisten çıkma bu malzemeler. Buraya gelip şu anda toplamak isteseniz Ekim 2024 itibariyle yaklaşık 260-270 bin liralık burada sıfırda mal var. Ama biz bu seti 145 bin liraya yeni bir dükkan açan ustamızın birine verebiliyoruz. Ve şöyle söyleyeceğim. Türkiye'nin her yerine anlaşmalı ambarlarımıza burada gördüğünüz şu ekipmanı yani Türkiye'nin en uzak noktasına 6 ya da 7 bin lira bir ambar parasıyla, yani yakın yerlere 3-5 bin lira arası ambar ücreti, uzak yerlere de 6-7 bin lira ambar ücretiyle Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Ambar ne diye soran ustalara da şöyle söyleyeyim. Buradan geliyorlar, bizden kamyonla alıyorlar. Kargo firması böyle büyük ekipmanları alıyorlar. Ambarla buradan kapınıza kadar, adres teslim kapınıza kadar bu malı getirip bırakıyorlar. Şöyle söyleyeceğim. Biz bunu normalde böyle bunları parça parça da satıyoruz ama sadece burada gördüğünüz bu ekipmanları komple set halinde vereceğiz. Yani bunları şey yapmadan, hani dağıtmadan vereceğiz ama bazen de parça parça verdiğimiz de oluyor. Bizim yerimiz İstanbul İkitelli. Şöyle tabelamızı göstereyim size. Burası İkitelli, Dolapdere Sanayi Sitesi. Telefon numaralarımız da burada yazıyor zaten.
İster gelip bizden alabilirsiniz. Bizim yerimizden de alabilirsiniz bu ürünleri. İsterseniz de size telefonla görüntülü olarak görüşüp size istediğiniz yere gönderebiliriz. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. Biz burada yani içeride de komple, yani şurada gördüğünüz liftlerimiz sıfır. Şurada gördüğünüz makaslarımız sıfır. Burada gördüğünüz kompresörlerimiz de sıfır. Biz sıfır olarak da dükkan kuruyoruz komple. Sıfır olarak da servis kuruyoruz. Böyle ikinci el ürünler de satıyoruz. Bunlar için bizi arayabilirsiniz.